Herkeslere Mavi Melek'ten masmavi, musmutlu, sevgi, enerji dolu selamlar olsun. Rüya tabirleriyle ilgili bilgilendirmekle başlamak istiyorum size. Rüya tabiri aslında çok önemli bir detay. Çünkü herkes rüyayı doğru şekilde yorumlayamayabiliyor ve insanlar rüyalarına çok önem veriyorlar. Bu çok doğal bir şey zaten. Çok eski tarihten beri, Peygamberimizin zamanından beri rüyaları çok iyi yorumlayan sahabeler vardı. Daha sonra Osmanlı'da çok değer veriliyordu. Çünkü padişahların ya da çok önemli olan komutanların, kişilerin rüyaları çok özel şekilde tabir eden kişiler vardı. Ve günümüze geldiğinde de aynı önem devam ediyor. Ve biz de nacizane rüya tabirlerinde çok iyi olduğumuzu düşünmekteyiz ve <laughs> gelen ısrarlarla artık YouTube kanalımızı takip ederseniz çok seviniriz. Ve bize rüyalarınızı ama YouTube'dan ya da diğer sosyal medya hesaplarımızdan bize mesaj olarak gönderirseniz biz de rüya tabirlerini sizlere ulaştırabileceğiz. Neden buradayız? Antik Side'deyiz aslında. Antik Side müzedeyiz. Şu arkamızdaki gördüğünüz heykel Nike heykeli. Çok değer taşıyan, aslında gücü temsil eden bir heykel. Onun önünde başlama kararı aldık. Evet, dediğim gibi çünkü çok önemli, rüyalarınızı çok doğru olan, doğru bilgilendiren kişilerle paylaşın. İnşallah nacizane biz de bu yolda devam edeceğiz. Sevgilerle, saygılarla, enerjilerle kalın. Görüşmek üzere.